Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys çekiyoruz abi. Yani aylar mı artık, yıllar mı? Ne kadar zaman geçti abi, kanaldan bakarsınız artık. En son Stumble Guys video ama bazı videolarımı kaldırdım az izlenenler ama belki kanalda vardır bir iki tane duran. Bugün arkadaşlar Stumble Guys oynayacağız. Ya tabii o benim ana hesabım değil arkadaşlar. Benim ana hesabım işte burada bu. Buydu arkadaşlar. 3110 kupalı. Bir de 6 Mr. Beast'te var da bu hesapta da bakayım skinlerim bu şekilde. Kötü yani bayağı. Tabii geliştireceğim. Bu vardı arkadaşlar, ben bugün bu şövalyeyi bayağı seviyorum. Bununla oynayacağım yani. Şöyle şarkı açan birisi var burada arkadaşlar dışarıda yani, ona selam olsun. Evet, buradaki ödülü toplayalım. Bakalım ne gelecek arkadaşlar, paket yani. SG yazıyor da siz bunu yanlış anlamayın, küfür değil yani. Ha, bu tamamlandı, yeni karakter mi geldi lan? Bakayım. Yo, gelmemiş. Yo ha, bu geldi arkadaşlar sanırım, aynen. Onun da bir video atarız da kanka, biz dereceli gireceğiz arkadaşlar, Ranked. Ranked'da bu box falan kullanmak olmuyor yani, bilen bilir. Bende de box olduğu için arkadaşlar bir 2-3 maç arkadaşlar Ranked gireceğim. Aşamalı deniyor yani. Bana Brawl Stars'ta da var da. 2-3 altın 2 olmaya çalışacağım. Video dışından elmas olurum ben rahat bir şekilde. Altın 2 olduktan sonra da arkadaşlar 1-2 maçta aynı şekilde normal maç girdikten sonra bitiririm herhalde arkadaşlar videoyu. Lazerli geldi burada. Lazeri bayağı severim. Aşırı severim yani. En sevdiklerimden bir tanesi. Burada var yumruk vurmak olsa var ya, burada bayağı delirtirdim yani milleti. Konuşamadım. Bu arada arkadaşlar bu kanala Stumble Guys ve Brawl Stars çekeceğim. Şimdi bu videonun arkadaşlar izlenmesine bakacağım. Bu video arkadaşlar son attığım Brawl Stars videosundan daha fazla izlenirse, yani 60'ı 70'i hatta 100'ü falan geçerse veya bilmiyorum artık 500'ü falan görürse imkansız da yani 200-300 olursa yani bu video en kötü. Ben artık arkadaşlar konsepti Stumble Guys yapacağım. Yani Brawl Stars çekmeyeceğim. Brawl Stars bırakmayacağım tabii. Oynayacağım. Aşırı main oyunum zaten şu an Brawl Stars. İkinci Stumble Guys. Ama arkadaşlar eğer bakıyorum Stumble Guys daha fazla izlenirse Brawl Stars arkadaşlar. Yani Brawl Stars bırakacağız yani. Kanal olarak bırakacağız. Kanalda çekmeyeceğiz yani. Ama Stumble Guys'ı da fazla fazlasıyla çekeceğiz yani. Eğer fazla izlenirse bu video. Yani Stumble Guys'ın arkadaşlar çekilip çekilmemesi sizlere bağlı. O yüzden bu videoya like atıp abone olabilirsiniz. Yani Stumble Guys'ı isteyenler, çekmemi isteyenler, istemeyenler abi dislike atabilir yani. Sıkıntı yok. O bayağı iyi. Ölmedik lan. Dedim ve öleceğim şimdi büyük ihtimalle. Aha. Şampiyon mu olacağım lan? Hayır ya. Ah, ikinci oldum. Neyse, yapacak bir şey yok. Bayağı stres yaptım yani orada. Normalde ölmezdim orada arkadaşlar. Evet, 80 puan geldi. İkinci oldum. Kaç maça bitiyor lan bu? 2-3 maç sanırım, aynen. 2-3 maç sürecek. Hızlı hızlı atalım abi maçlarımızı. Maç birinci olacağım abi, inanıyorum. Hadi ben birinci olacağım. Parkur da gelebilir bu arada arkadaşlar. Bir tane parkur var kaydıraklı. Orası da gelebilir. Yani az maz arkadaşlar hakim olanlar bilir yani. Block Dash de gelebilir herhalde. Aynen, Block Dash lazer gelebilir.
<clears throat> Evet, maça başladık. Bakalım ne gelecek. Evet, burası geldi. Bak burayı severim arkadaşlar. Neden? Çünkü şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Burası pembe olan, bilmeyenler için söylüyorum. Pembe olan yer arkadaşlar gidiyor yani. Düşüyor alta. Göreceksiniz. Bak oraya şey inecek ve düşecek orası. Hemen midde duracağım arkadaşlar. Çünkü her zaman kenarlara girer. Sonra midde doğru başlar gelmeye. Ben midde ortada duracağım. Bak şimdi böyle geldi. Gördün mü arkadaşlar? Çözmüşüm yani map'i. Allah şimdi ölmeyeyim. Ölsem var ya rezil olurum. Rezil rüsva olurum. Bir kişi gitti şu anda. Bir tane gerizekalı gitti. Keşke şu an bir yumruk atmak olsa ya. Bir koyardım abi millete. Millet de bana koyabilirdi yani, sıkıntı olurdu. Oy sıkıntı sıkıntı dur. Kanka ne oluyor? Oha. Şuraya. Tamam güzel. Allah. Vallahi dikkatli olmamız lazım. Sesi bayağı rahatsız edici lan bu arada. Ben bunu normalde sesli oynardım da video diye ses açtım. Video olmasa sesli oynardım yani. Dikkatli oynayayım. Dikkat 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 kanka dikkat. Hayır hayır hayır. Hayır hayır dikkat. Şöyle şurada duracağım. Bence buraya ya oha lan. Cümlem bitmedi lan. Cümlem bitmedi. Böyle olay mı olur lan? Hayır hayır kanka. Hayır. Kanka hayır. Kanka hayır. Lan bir yer. Hayır. Kanka böyle bir şey olamaz ya. Kaçıncı oldum? Üçüncü mü oldum? Neyse üçüncülük fena değil ya kanka yani. İlk üçte bitirsek yeter. Aynen 55. Eksi yemek yeter ya. Sanırım arkadaşlar 5'ten aşağı olduğumuz zaman eksiyoruz. Öyle bir durum var sanırım. Burada da arkadaşlar ben ustaları atmayı düşünüyorum. Yani en son kademe nereyse onu yapacağım ben burada yani. Sözünü veririm, bir ara yapacağım yani. Bu sezon yaparım mı bilmiyorum. Bu sezon Brawl Stars'ta kazma şeysi kasıyorum. Gelecek sezon ya gelecek sezon arkadaşlar kupa kasacağım ya da ondan sonraki sezon. Belli olmaz yani. Gelecek sezon işlerim de çıkabilir. Yani orasına bakacağız. Büyük ihtimalle %90 ihtimal gelecek sezon arkadaşlar kasacağım yani. 110.000 kupaya veya 105.000 kupaya falan deneyeceğiz. İşte bir şeyler. Bekliyorum arkadaşlar. Bak bu şövalye skin'i bayağı hoşuma gidiyor ya. Vallahi yani. Nadir olsa bile benim için yani özel kategorisinde bir skin yani. Burada keşke yumruk vurmak olsa yani. Teker teker söylüyorum. Aşırı zevkli olurdu. Seviyesi de ben zaten neredeyse full yumruğun. Allah dikkat dikkat. Vallahi dikkat. Ben riske atmayayım, şöyle gideceğim. Lan riske atmayayım dedim de ölecektim neredeyse. Fokus olayım arkadaşlar bir tık. Variller bizi geri atıyor arkadaşlar, bilmeyen varsa yani. Anlatayım da yani bilin. Aşamalı kasabiliriz yani. Bu da beni geri atıyor. Şöyle oy. Lan var ya aşırı sıkıntı. Kenardan rüzgar da geliyor. Bak bayağı sıkıntı yapıyor rüzgar. Şöyle. Aynen risk atmayalım arkadaşlar. Sonuçta videodayız yani, rezil olmayak bro. Rüsva olmayak. 5 kişi gitti şu an.
5 kişi, 5 tane geri zekalı gitti. O geri zekalılar içinde biz de olmayak da yani rezil olmayak da yeter benim için. Allah. Şu Allah şöyle. Şöyle güzel. Hayır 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 kanka kanka yetişir miyim? Yetiştim, çok iyiyim. Alan ölecektim. Allah nasıl olacak? Şöyle yapacağız. Aynen aynen aynen, hayır hayır. Lan. Oğlum o neydi lan? Şöyle hayır anını. Oğlum o nasıl oldu ya? Geri attı beni bir şey arkadaşlar geriden. Üçüncü olduk değil mi? Yok, dördüncü olmuşuz. Akıl geldi. Oradan belli oldu. Hızlı hızlı bir iki maç daha yerim bitireceğim abi aşamalı ya. Şu box'u size göstermek istiyorum arkadaşlar. Normalde aşamalı kasmak isterim. Elmas olmak istiyorum yani ama bilmiyorum yani. Bu da Brawl Stars'taki rank sistemi gibi işte arkadaşlar, öyle düşünün. Ama ben abi master yapacağım ya. Sizin sözünü verin. Master yapacağım ben burayı ve ya bütün sıramının anasını, neyse küfür etmeyelim. Evet, blok dash, lazer dash, lazer dash yani hem lazer geliyor arkadaşlar hem blok geliyor yani bunu bilmeyenler varsa. Bilenler zaten arkadaşlar demesinler ki ben biliyorum ben biliyorum, gerizekalı ne anlatıyor. Bir kişi direkt gitti lan, nasıl oluyor? Gerizekalının teki bir gitti direkt yani. Ben yani burada hayatta eğleneceğimi sanmıyorum arkadaşlar. Yani geç elenirim. Direkt elenmem yani bu şekilde. Çünkü burası baya yani ilk başta aşırı kolay, sonradan bayağı zorlaşıyor. Aşırı zorlaşıyor. Şimdi mesela orta düzey bile değil yani şu anda. Anladın mı yani? Zorluğunu o şekilde anlayın. Allah ölmeyeyim ölmeyeyim. Dur dur dur. Vallahi rezil olurum. Vallahi rezil olurum. Yapma. Şimdi blok gelecek kesin aynen. Çözmüşüm çünkü map'i. Oynaya oynaya adam yani alışıyor. Dur kankam. Dur dur. Oha lan. Dur abi buradan göreyim bir. Göremedim ki oğlum, bu nasıl maç? Vallahi rezillik kanka ya. Ben burayı normalde bile geçemezken böyle lazer dash falan geliyor. -5. Neyse son maçta atayım aşamalı. Vallahi aşamalı yıkacak halim yok. Normal maç atmak istiyorum yani ben. Aşamalı maşamalı bıktırdı beni yani. Normal maçta bir box'u size göstermek istiyorum ama gösteremiyorum bu oyun yüzünden yani. Kupa falan da alamıyorum bu aşamalıda. Normalde yani kupam 2000 falan olması lazım. Bayağı kastım çünkü burayı. Yani işte hem Stumble Guys hem de Brawl Stars'a yatırım yapmaya çalışıyoruz kanka yani. Abone olup like atarsanız abi devamı gelecek dediğim gibi Stumble Guys'ın. Eğer 285 abone olursak arkadaşlar, yaz bitmeden bir zor da arkadaşlar 300 abone olursak bayağı iyi olur. Ama olamayacağımızı ben de biliyorum da yani bu videodan sonra belki oluruz. Çünkü Stumble Guys'ın son zamanlar bayağı kitlesi var yani, shorts videolarına falan bayağı görüyorum. Block Dash'i falan bayağı 1000 falan yapanlar işte. Ben de derim belki bir ara onları. Bir de arkadaşlar bilen varsa o Block Dash'te var ya işte sayılar falan, kendinizi test etme modu. Onu nasıl yapıyoruz arkadaşlar, yoruma yazabilirsiniz. Ben onu bilmiyorum. Block Dash'te yazıyor ya işte 1000'e kadar gitme falan. Bende öyle bir şey yok yani. Onu biz atölyeden falan mı yapıyoruz yoksa nasıl yani? Bana onu açıklarsınız arkadaşlar, sevinirim. Dikkatli olalım kankam. Dikkat dikkat. Şöyle midde duruyorum arkadaşlar. Midde midde mid, mid güzeldir. Mid sağlamdır. Mid sağlamdır. Evet. Tamam tamam.
Ne oluyor lan? İki kişi mi gitti lan hala? Şöyle kenarda duracağım. Kenarda durmak abi her zaman iyidir. Kenarda duracağım. Aynen aynen aynen. Allah şimdi geliyor, şimdi geliyor. Şimdi buraya geleceğim. Allah şimdi oraya geldi. Hayır hayır. Stres yaptım. Stres yaptım. Lan oğlum ne oluyor? Lan oğlum ne oluyor? Hayır. Şöyle. Hayır. Fake attı, fake attı. Vallahi fake attı. Oğlum çok zorlaştı lan. Aynen 3 kişi gitti. Bir kişi kesin gitmesi lazım şu an. Lan böyle oyun var ya. Oğlum bu nasıl oyun? Oğlum bu ne? Oğlum bu ne ya? Abi bu ne ya? Allah çarpsın var ya, rezillik kanka bu mod. Bunu geç abi, bunu yaparız video dışı ya. Bu ne oğlum, rezil rüsva olduk ya. Normal modda bile oynayayım da arkadaşlar yeni bir görün yani nasıl oynuyorum. Bıktırdı oğlum, bu ne ya? İkide bir yani eksi 5 eksi 5 bıktırdı oyun. Burada kesinlikle kazanacağıma inanıyorum arkadaşlar. En azından yani ikinci tur finale kalacağım yani. Onun sözünü vereyim. Birinci olacağım diye bir garantim yok ama finale kalacağıma eminim yani. Kesinlikle yaparım. Hayatta kalma modu gelse ikinciden bayağı iyi olur. İkiden parkur gelecek zaten belli. Yani bence şimdi arkadaşlar dinozor modu var ya, orası gelecek tahmin ediyorum. Burası geldi lan. Burası bayağı iyi bu arada. Burayı severim ben. Ama bazen de yani bıktırıyor. Öyle bir mod ki. Bazen çok hoş. Neyse. Boş yapmayalım arkadaşlar. Geçelim. Şöyle bir yumruk vuracağım bir yere. Uy, bayağı vurdum da. Ben geri düştüm biraz. Çok da geri düşmedim aslında. Ama iyiyim. Tamam şöyle zıpladım. Bir daha zıpladım şöyle. Böyle aradan gidiyorum. Aradan aradan güzel. Aradan gitmek her zaman daha iyidir. Bazıları arkadaşlar korkaklar kenardan kenardan gidiyor. Ama arkadaşlar aradan aradan gidin yani her zaman. Her zaman önemli. Şöyle fake. En sona bekleyeceğim arkadaşlar. Vuracağım bunları. Geliyorlar. Koyamadım dur, koyamadım koyamadım. Lan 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 lan, yapma yapma. Lan ne yapıyor bu? Şuna koydum. Uy bayağı iyi. Trollüyorum trollüyorum. Lan lan trollüyorum diye geçemeyecektim neredeyse, dur. Tamam. Ama bak gördünüz mü arkadaşlar, gelmeye gelen adamı nasıl tokat ettik. Madar ettik arkadaşlar. Güzel diğer maç. Hemen. O şu an morda eleman var, bayağı beni korkutuyor. Bak ligi de bayağı efsane onun. Onu inşallah yani finale kadar kalır da yani onunla güzel bir savaş olur. Maçta geçeceğime inanıyorum. Burayı ilk tur öyle geçtiysem orayı da geçerim yani. Bak bayağı bayağı seviyorum burayı. Geçeceğim adım gibi eminim yani. Sonra rezil olmayayım da. Bayağı sevdiğim bir yerdir yani burası. Bismillah dedik, başladık aynen. Lan ne oldu orada? Bir lag gibi bir şey oldu da. Lan oğlum ne oluyor? Şöyle. Şöyle. Kanka kanka şöyle. Çok iyi geçtim. Çok iyi geçtim. Son saniye. Vallahi son saniye. Lan ne oldu öyle? Estağfurullah, çarpılmış gibi olduk orada vallahi. Hemen buradan abi hemen alta gideceğim şöyle. Şu bloktan hemen abi zaman kaybetmeden alta. Şöyle kenardan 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 kenardan. Şöyle fake. Çok iyi.
Mükemmel. Hadi oğlum lütfen geçeyim lan lütfen. Lan var ya dedik ki kesinlikle geçeceğiz dedik. Rezil rüsva olmayak dedik. Ulan burada vallahi hiç risk atamam abi. Allah belasını versin böyle işin, geçtim. Dördüncü oldum, mükemmel. Mükemmel kanka, mükemmel bak. Geçeceğim dedim abi, geçtim. Finale kalacağım dedim, finale kaldım. Birinci olacağım diye bir garantim yok dedim. Belki de birinci olurum, bilmiyorum. Bak buradan kesinlikle geçiyor. Bu adam geçiyor zaten bu. Morlu eleman var ya işte gördünüz. Soldaki. Evet final artık buradan sonra kapatacağım kaydı. Block Dash mükemmel. Mükemmel kanka. Block Dash bayağı seviyorum bak. Çok iyi. Hadi inşallah bunu geçeriz. Yumruk vurabiliyorum mu? Aynen. Bir dakika abi şöyle kime vursam. Şuna şöyle bir koydum. Oy ikisine birden. Gördünüz mü arkadaşlar? İkisine birden koydum. Çok iyi koydum yani. Çok iyi. Bak bu adam bayağı korkutuyor ya gözümü. Lan ne yapıyor bu? Sevmeye çalışıyor beni. Anlayamadım. Lan ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Hayır. Ne yaptı lan öyle? Şerefsiz. Şöyle şu kediliye böyle. Aga be vuramadım. Çok kötü oldu ya. Şu an bir kişi bile gitmiyor. Herkes pro arkadaş. Bak yine beni tutacak. Belli yani bak. Çok iyi, çok iyi bak. Birisi elendi. Mükemmel. Şöyle ikili. Hayır hayır ikili gireceğim diye var ya. Rezil oluyorduk. Şöyle yumruk. Hayır hayır hayır. Yumruk vuracaktık, olmadı. La beni bırak. La beni bırak. Şerefsiz. Ulan şerefsiz herif, ne yaptın sen ya? Dur şöyle bir şey yap. Yok olmadı ya. Abi şerefsiz gördünüz mü arkadaşlar? Şerefsiz ya. Haysiyetsiz köpek ya. Ne yaptın oğlum? Neyse arkadaşlar bu maç öyle olsun. Neyse arkadaşlar bir tane çark çevireyim en azından. Video boş olmasın o kadar. Evet ben durduruyorum arkadaşlar. Reklam gelecek şimdi. Şarkı açtığımda görüşürüz. Evet arkadaşlar çark geldi. Bakalım ne gelecek yani. Bir şey bir bok bir halt gelmeyecek diye hissediyorum da bakalım ne gelecek. Yani dediğim gibi de oldu ya. Aa fena değil aslında. Bak bu bende yoktu. Abi sıradaki video spoiler vereyim arkadaşlar. Bu skin hakkında olacak. Bayağı hoşuma gitti nedense lan. Böyle savaşçı gibi bir pozu falan var. Bir dahaki video arkadaşlar kesinlikle o kostüm hakkında olacak. Nerede lan bulamıyorum. Şu mu değil lan. Ha, bu. Bunun arkadaşlar kesinlikle ejderhalı bir şey. Seçildi dursun. Neyse arkadaşlar bu video bu şekilde olsun. Kendinize bakın. Kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş. Yeterli. PES'e bakalım abi ne var ne yok. Bir şey yok kanka. Tamam. Kendinize bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda tabii ki Brawl Stars olacak. Ama tabii ki bu video eğer arkadaşlar bakın bu video Brawl Stars videosunun arkadaşlar iki katı kadar izlenme alırsa en son attığımın kesinlikle Stumble Guys gelecek öbür videoda. Ama eğer arkadaşlar az izlenme alırsa Brawl Stars'tan devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın, izlemeyi unutmayın sonuna kadar. Like atmayı unutmayın. Zaten buraya kadar izlemişsiniz, sonuna kadar izlemişsiniz demektir. Neyse de. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Hoşçakalın.